Bizler genellikle bize yapılan iltifatları almayı kendimize yakıştırmayız. Şöyle yapıyoruz. Bugün ne kadar güzel görünüyorsun veya kıyafetin ne kadar güzel dediklerinde yok canım ya bunu çok ucuz bir yerden aldık diyoruz. Veya işte pazardan aldım ben bunu diyoruz. Kendimize yakıştırmıyoruz o övgüyü. Lakin bu övgüyü de alırken dengede olmak, yani zarafet sahibi bir insan çok teşekkür ederim der ve meseleyi orada kapatır. Bir açıklama yapmaya ihtiyaç yok. Veya o pazardan almış olsanız dahi bunu söylemenize gerek yok. Zaten o onunla da ilgilenmiyor. O an yakışmış olmasıyla ilgileniyor. Dolayısıyla burada fazla tevazu göstermek, elbette ki dengede kalarak fazla tevazu göstermek maalesef sizi ezik gösterebilen kısma geçmiş oluyoruz. Zarafet sahibi bir insan eleştiriyi de, tebriği de, güzel sözü de alır ve kabul eder. Sizler de bilirsiniz, güzel sofralar hazırlarız. Gelen misafir bize der ki, ellerine sağlık, ne kadar güzel şeyler yapmışsın. Biz de deriz ki karşına, ya yok aman ya hiçbir şey yapmadım ya, elimde ne varsa onları yaptım. Hayır yaptın, çok şey yaptın. Misafirin için çaba gösterdin, güzel şeyler yaptın. Övgüyü kabul etmeliyiz yani. Bunu da tevazu içerisinde yapmalıyız. Bakın unutmayın, fazla tevazulu gözüken insanlar aslında özgüvensiz ve fazla kibirli insanlardır. Dolayısıyla övgüyü almayı da bilmek lazım. Önce övgüye kendimizin layık olduğunu biz kendimiz bilmezsek başkası nasıl bunu takdir etsin? Dolayısıyla övgüyü de dengede kabul etmek gerekiyor. Teşekkür ederim demek yeterlidir.